Sevgili dostlar merhaba. Haftanın son Çok Hızlı Gündem programıyla karşınızdayız. Bugün muhalif endüstrisini konuşacağız. Muhalif endüstrisi derken neden bahsediyorum? Muhaliflerin sırtından geçinen, muhaliflere hitap ederek geçinen, muhaliflere bir şey satarak geçinen, ancak muhaliflere faydası olmayan bir zümre var. Bundan bahsediyorum. Mesela arkadaşlar Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı kampanyasını hatırlayın. Önceki ekmek için Ekmeleddin faciasını hatırlayın falan. Ya da mesela Ömer'in yolunu hatırlayın İYİ Parti'den bir dönemin. Kırmızı kart kampanyasını hatırlayın. Bak bunların hepsi kötü kampanyalar. Kötü. Şimdi A K P'den ben nefret ediyorum. Fakat yani A K P de kendi içinde bir çöküş yaşıyor ama bugün bile çok daha rasyonel, çok daha amaca matuf işler yapıyor A K P. Ancak muhalif yapı işte kırmızı kart göstereceğiz iktidara. Yani o Kılıçdaroğlu'nun aklı zarar, uzun uzun analiz de etmiştim yani iletişim kampanyaları çok kötüydü, aşırı kötüydü. İşte kırmızı kart gösterelim, yok bilmem ne yapalım falan, bunlar niye çıkıyor? Şimdi en başta siyasi partiler kanunu var arkadaşlar. Siyasi partiler kanunu özetle bir partide ancak genel başkana yalakalık yapılarak yükselir diye bir kural koyuyor. Tamam mı? Yani risk alan, laf söyleyen, işte inovasyon yapan, yenilik getiren, karizmatik olan, hitabeti güçlü olan falan değil. Yalaka olan yükseliyor. Mesela şey var yani mesela Özgür Özel'i düşünün. Yani nasıl yükseldi partide? Değil mi? Özgür Özel'in bir hikayesi var mıydı? Neyi iyi yapıyordu? Nesi güzeldi? Hiçbir şeyi böyle ortalamanın üzerinde yeteneği falan yoktu bu adam. Anlatabildim mi? Hani şimdi yalaka demek istemem yani. Hani sonuçta bir öyle ya da böyle muhalif safta duran bir partinin genel başkanı olduğu için çok da tezif etmek istemem ama Kılıçdaroğlu'na karşı bir yaptırım var mıydı mesela, değil mi? Kılıçdaroğlu yanlış yaptığında yanlış yapıyorsunuz diyebiliyor muydu? Olmuyordu. Bu arada mesela diyebilenler genelde şeydir, böyle aşireti, cemaati falan filan varsa onu der. Yani biraz ona güvenerek ya da bir partiye böyle para veriyorsa diyebilirler. Her neyse. Şimdi bu sistemle yükseliyorsun. Böyle tipler yükseldiği için, böyle tiplerin birçok alanda görgüsü, bilgisi, yeteneği az olduğu için dışarıdan bu işlerde yetenekli olduğunu iddia eden ve etrafında olan birileri üzerinden bunları kotarmaya çalışıyor. Ve bu birileri siyasetle hiç alakası olmayan tipler, vatandaşını tanımayan tipler, kitleyi tanımayan tipler ve üstelik hem Türkiye'de hem yurt dışında biliyorsunuz akademide bir çöküşte olduğu için akademik yetkinlikleri de tırışkadan yetkinlikler. Yani yurt dışında böyle şey kotasından işte bu aman yabancıdır, zavallı Türktür, buna bir diploma verelim kotasından diploma alıyor. Türkiye'de ise zaten herkes herkese tarafına göre diploma veriyor. Şöyle bir girin YÖK'ün sistemine, bu mesela Dergi Park diye bir yer var, oraya yayınlanan akademik makalelerin yüzde doksanı, yapılan tezlerin yüzde doksanı çöp arkadaşlar. Çöp, bayağı tuvalet kağıdı yapmazsın, tamam mı? Öyle. Buradan bir takım diplomalar falan da alıyorlar. Böyle körlerin sağırların birbirini ağırladıkları ajanslar kuruyorlar. Bunun üzerinden de bir zümre olup siyasetten besleniyorlar. Bak burada hiç muhaliflerin iktidar olma meselesiyle ilgili hiçbir şey yok. O yüzden böyle öneriler çıkabiliyor. Ya bir şeyi düşün ya.
Birisi geldi bak, kırmızı kart göstereceğiz. Ya onu canlandır şöyle kafanda ya. Geçen Yavuz buradaydı, hani o şey dedi, ben böyle siyasi olaylar falan görünce bunu yapıyorum dedi. Kafamda o süreçleri canlandırıyorum, çok doğru. Abi birisinin aklına geldi bak. Diyor ki iktidara kırmızı kart abi dedi, böyle bir fikrim var. Tamam mı? Onu ajanstaki ya da işte ne bileyim ben, eğer parti içinden geldiyse partinin o ilgili birimindeki üstüne sundu kırmızı kart. Aa dedi süper. Bunu parti genel başkanına sundular. Büyük bir kırmızı kart çıktısı falan aldılar efendim, böyle gösteriyoruz. Bak bu süreçlerde kimse ne yapıyorsunuz oğlum siz demiyor. Peki bu nasıl kırılır? Asıl önemli olan taraf bu. Ya bu mesela muhalif endüstrisinde şu da var. İşte mesela milletvekili oluyor. Adamın bizimle hiçbir alakası yok ya. Ne bizim derdimizi biliyor, ne bizim neden rahatsız olduğumuzu biliyor. Böyle beylik beylik laflar ediyor, günübirlik geçiştiriyor, arkadan da iş takip ediyor. Yok işte partisinin belediyesini arıyor ya da mesela iktidarın belediyesini arıyor. Diyor ki ben milletvekiliyim, yani yarın sizin de bize işiniz düşer, orada da biz size destek oluruz. Falancanın şöyle bir iskan problemi varmış, onu çözün diyor. Değil mi? Bu iş takibi üzerine. Yani iş takibi yapıyor milletvekillerinin hepsi. Bizimle ilgili hiçbir şey yok. Bu yüzden bu muhalif endüstrisi arkadaşlar. Buradan bir faydalı iş sadır olmaz. Ve muhalifleri bu iktidar da yapmaz. Bak göreceksiniz, bunu üzülerek söylüyorum, istemeyerek söylüyorum. Bu kafa Tayyip Erdoğan'ı bir kere daha seçtirecek Türkiye'ye. Tamam mı? Biz bir beş sene daha bununla uğraşacağız. Tamam mı? Bütün şartlar olgunlaşmışken, millet acından ölüyorken ve iktidar ülkeyi yönetemeyip herkesi kodese tıkmak suretiyle yönetmeye çalışırken bunlar tutacak, bir beş sene daha seçtirecek. Eğer biz bazı şeyleri yapmazsak muhalifler olarak. Bu nasıl kırılır? Abicim senin siyasetini yapan insana güç vereceksin. Zor oyunu bozar. Sen de senin siyasetini yapan insanların arkasında duracaksın. Bak bir husus daha. Mesela Ekrem İmamoğlu değil mi piyasaya çıkıyor, onun yanına birileri gidiyor. Ya da Özgür Özel çıkıyor, birileri yanına gidiyor. Ya da Mansur Yavaş çıkıyor, birileri yanına gidiyor. Yanlarına gidenlerin hepsi bir pazarlık yapıyorlar. Pazarlıklarda ideolojik hiçbir şey yok. Temsil ettiği kitlenin önceliklerine dair, kaygılarına dair hiçbir şey yok. Hep kişisel pazarlıklar. Beni ne yapacaksın? Hani herkes peşinen kabul edilmiş bir misyon üstlenmiş veya bir kimlik üstlenmiş durumda. Ben milliyetçilerin temsilcisiyim. Mesela ben gidiyorum Bahadır İnceaslan olarak. Diyorum ki ben seküler milliyetçilerin temsilcisiyim. Şu kadar da oyumuz var. Evet. E, faydalıyız da. Yarın sana milliyetçi bir şey de lazım olacak. Kürtçülük yaptığında ya bak ama Bahadır İnceaslan da yanımızda diyebileceksin. Evet. Bana işte bir genel müdür yardımcılığı ver. Bu işi çözelim. Bak pazarlığa e, itirazım yok ama bunun şöyle olması lazım. Diyelim ki öyle bir şey yapacaksak. Efendim ben Bahadır İnceaslan böyle bir kitleyi temsil ediyorum. İşte verilerimiz şu, şu kadar okurumuz var, bu kadar yazarımız var, her neyse. Seçim programınıza Türkçülük, Turancılığı koyarsanız sizi destekleriz. Yani gidebilirim. Derim ki kardeşim işte ben Bahadır İnceaslan. Seküler milliyetçilerin temsilcisiyim. İşte rakamlarımız şu, işte şu okurumuz şu, yazarımız bu. Evet. Seçim programınıza Türkçülük, Turancılığı koyun, size destek verelim.
Böyle bir pazarlıkta hiçbir beis yok. Ama tabii böyle bir pazarlık yapabilmek için iki şey lazım. Bir ahlak lazım. Yani kendin için bir şey istemeyeceksin. Bir de ya abi herkes siyasetten geçinmek istiyor Türkiye'de. Böyle bir sorun var. Mesela bakın geçenlerde oldu ya bir konser tartışmaları falan filan oldu işte. Yolsuzluk, molsuzluk falan filan hikayeler. Abi kimse demiyor ki bu belediye iştiraklerini niye kapatmıyoruz? O zaman yazdım mesela literatüre de girmiş belediye iştirakleriyle ilgili yazılmış bütün akademik çalışmaları okudum. Ve hepsinde ittifaken şu deniyor. Efendim bunlar niye var? Yolsuzluk yapmak için var. Tabii okumuş adamlar yolsuzluk yapmak için var demiyorlar da Sayıştay ve denetim kanunlarının e, bürokratik yükünden işte etrafından dolanmak için var. Yolsuzluk yapmak için var. Kimse demiyor ki belediye iştiraklerini kapatalım. Belediye iştirakleri üzerinden iş yapılmasın. Doğrudan belediye diye bir şey var zaten. Belediyenin ilgili daireleri ve müdürlükleri üzerinden iş yapılsın demiyor. Niye? Herkes bir gün o belediye iştirakleri üzerinden yolsuzluk yapmanın hayalini kuruyor siyasete girenler. Çünkü siyasete girenlerin çoğu arkadaşlar, çoğu hayatında emeğiyle bir meslek icra ederek falan para kazanmış insanlar değiller. Yahut bundan memnun olmayan insanlar. Hep şeyin hayalini kuruyor. Oh diyor ya böyle şeyden gelse, piyasadan bir parsa gelse o onunla geçinsek. Değil. Mesela ya abi ben mi çok yanlış düşünüyorum, saçma düşünüyorum? Ben şeyi hayal ederim ya. Diyelim devlet başkanı olsam da mesleğimi yapmaya devam edeyim. Bu sayede şeyi diyebileyim. Bak ben hayatta bir yer işgal ediyorum. Yani hani anlamsız, işlevsiz bir insan değilim. Devlet başkanı olmadığım zaman da bir şeyim var. Bu toplumun içerisinde bir rolüm var diyebileyim. Hani mesela İslamcılar anlatır ya. İşte ecdadımız şöyleydi böyleydi. Abdülhamit marangozluk yapmaya devam ederdi. İşte asla İslamcılardan öyle bir şey görmüyoruz. Onlar böyle hani görüyorsunuz işte yeğenlerini Cumhurbaşkanı'na takdim etmek suretiyle iş bulma derdindeler. Bedavadan para kazanma derdindeler ama ya burada bir mesaj var. Evet bu doğru bir mesaj. Devlet başkanı padişah bile olsan bir mesleğin olsun ya. Değil mi? Her neyse. Bunlar öyle değiller. Ve o yüzden siyasetle etkileşime giren herkes bir şey pazarlığı, hani bir parsa pazarlığı değil. Yani ne münasebet, paranı kendin kazanacaksın kardeşim. Toplum kimseyi kesesinden beslemek zorunda değil. Birilerini besleyecekse bu arada beni beslesin. Senden daha akıllıyım. Senden daha çok kafam çalışıyor. Senden daha bilgiliyim. O işi senden daha iyi yaparım. Sen in ben yapayım o zaman. Değil mi? Hani toplum birilerini böyle besleyecekse, sırf siyaset üzerinden besleyecekse bu sefer bir liyakate bakalım. Sende liyakat da yok. Mesela belediye başkanı oluyorsun, şehir planlaması bilmiyorsun. O zaman teknokrat bir sistem getirelim. Şehir planlaması bilen insanlara para verelim, onu yapsınlar. Niye seni besliyoruz ki? Beslenecek bir tip de değilsin yani. Beslemeye layık bir tip değilsin. Bir, burada siyaset yapan aktörün kişisel şeyi önemli. Ahlakı ve geçim kaynağı önemli. İki, kitlenin de nasıl tiplerin arkasında buluştuğu önemli. Bakın bunu yapın. Ahlaklı bir şekilde siyaset yapmak için soyunan insanları, bu işe girişen insanları yalnız bırakmayın. Onlara güç olun. Bunu çok açık net söyleyeceğim. Enaniyetimden söylemiyorum. Milliyetçi Kongre Derneği ve TamgaTürk bunlardan birisidir. Bu yapıyı güçlü tutun ki biz siyasetle etkileşime girelim. O etkileşime girdiğimizde efendim şöyle böyle değil, bana ne veriyorsun değil, bu kitleye ne veriyorsun diyebilelim.
Başka başka yerlerde de öyle. Yani ilçe teşkilatında aday mı belirleniyor? Böyle davranacağını düşündüğün tipleri değerlendir. C H P'li olabilirsin, yani bizi belki ideolojik olarak doğru bulmuyor olabilirsin ama neredeysen bunu yap abiciğim. Çünkü bunu yapmadığın zaman bozulacak. Bu muhalif endüstrisinin kurulabilmesinin sebebi muhaliflerin bir vekaleten iman gibi oyunu verdikten sonra, desteğini verdikten sonra piyasadan çekilmesi. Ama şunu fark etmesi gerekiyor muhaliflerin. İşte oyumu verdim, görevimi yaptım, piyasadan çekildim dediğin zaman böyle tipler meydan buluyor. Siyasetle hiçbir alakası olmayan, nasıl kazanacağını bilmeyen, vatandaşı tanımayan, kitleleri tanımayan, işini de bilmeyen, bu arada reklamcıyım, P R'ciyim, gazeteciyim diye gezip ne reklamcı, ne P R'cı, ne gazeteci olabilen İnsanların eline kalıyor. Nasıl kalmaz? Sen orada hem vekaleten hem asaleten bulunursan kalmaz. Verdiğin oyun peşine güdersen kalmaz. Değil mi? Şimdi bakın Türk milliyetçiliğine gelelim. Türk milliyetçileri abicim, Türkiye'deki seçmenin yüzde yirmi beşi milliyetçi saiklerle oy kullanıyor. Bu milliyetçiliğine dair yaptığı tanımlarda uzlaşamıyor bunlar. Bu arada ben de uzlaşmıyorum. Yani bana sorsan yüzde yirmi beş demem. Yani çoğunu milliyetçi bulmuyorum çünkü. Ama kendisi milliyetçilik diyor buna ve diyor ki bu gerekçe benim için önceliklidir. En tepededir öncelik sıralamamda. yüzde yirmi beş bu şeye denk düşen. Ama ya seçimlerde hiç şey duydun mu? Milliyetçi seçmeni nasıl ikna edeceğiz? Bak işte Kürtleri, Kürt seçmen, Kürt seçmen. Ulan Kürt seçmen için koskoca Cumhuriyeti kuran C H P, Türkiye'lilik mürkelilik boku yiyor. Tamam mı? Diğer taraftan kırk beş elli yıllık M H P Apo'ya selam gönderiyor, onu dışarı çıkarmaya çalışıyor. Düşün, bu kadar belirleyici hale geldiler. Milliyetçi seçmen için bunu yapan var mı? Yok diyor, parasını basar alırız. Niye? Çünkü yukarı çıkardığın, omuzlarına basıp yukarı çıkardığın hiç kimse milliyetçi değil. İyi milliyetçi olduğu için insanları yükseltmiyorsun. Bu arada hep şey de var. Ulan dışarıdan hep birileri geliyor, tık diye milliyetçiler onu böyle kabullenip tepesine çıkarıyor. Ne bir milliyetçi söylemi var, ne bir milliyetçi eylemi var. Ne milliyetçiyim, poz kesiyor sadece. Milliyetçilerin arasında takılıyor. Sinan Oğan böyle, Kürşat Zorlu böyle. Ne yapmışlar bu adamlar milliyetçilik için ya? Ne yazdıklarına bir bakalım, ne yaptıklarına bakalım. Bugün on sekiz yirmi yaşındaki çocuklar kadar faydaları yok bu Türk milliyetçiliğine. Ama ne oldu? Tepeye çıkabildiler. Burada bir sorun var işte. O sorun milliyetçilerde olan bir sorun. Bak yani sen dolandırılmaya bu kadar yatkınsan birileri seni dolandırıyor diye de şikayet edemezsin kardeşim. Sen de dolandırılmamak için böyle tedbirleri al. Hani şey gibi, hırsızın hiçbir suçu yok diyor ya, bence dolandırılanın da biraz suçu var burada. Dolandırılmaya bu kadar da yatkın olma. Yani şey gibi bak, milliyetçilerden çok okuduğu kitaplar, takip ettiği kaynaklar hiçbirisi milliyetçi değil. Çoğu da bu arada şey zararlı neşriyat ya. Saçma sapan neşriyat. Yok Ayaz Ata, yok Nardugan, yok bilmem işte beş yüz bin yıllık Türk tarihi, yok uzaylılar Türk müydü? Ama diğer taraftan Türk milliyetçi akademisyenlerin dört dörtlük eserlerinin hiçbirisi satılmıyor. Demek ki burada bir problem var. Her alanda bir problem var. Bunu kırmadığın sürece muhalif endüstri senin sırtından geçinmeye devam edecek. Ve seçim kaybetmek bunlar için yani anlamsız bir iş arkadaşlar. Seçim kaybetti diye muhalifler yok olmuyor. Hala rant devam ediyor. Hala bir şeyden para kazanabiliyor bunlar. Olan sana bana oluyor. Bizim boşa geçen ömrümüze oluyor. Bizim gerçekleştiremediğimiz potansiyeller, heba olan potansiyeller oluyor olan. Anlatabildim mi? Şimdi birkaç şey söyleyeceğim. Birincisi şu.
Bu geçenki çok atarlı giderli konuşmam diyeyim. Yani biraz karamsar konuşmamdan sonra çok fazla e-posta ve çok fazla ziyaretçi aldık ofisimize. Bir dostumuz dedi ki ya benim elimden bir şey gelmiyordu, bu geliyordu. Bunu yaptım. Türk Milliyetçisi çocuklar yetiştirmek için. Kendi çocuğun ismi de Mete'ymiş. Mete Yayınları diye bir yayın da kurmuş. Böyle bir iş yaptım. Onu size hediye ettim işte çocuğunuza verirsiniz diye, sağ olsun öyle ince düşünmüş. Bu tarz işler önemli. Yani bize mahsus, bizim içerimizden çıkan ve bizim ihtiyaçlarımıza hitap eden şeyleri parlatmalıyız. Ürünleri parlatmalıyız. Bütün e-postalara bu arada bu hafta sonu cevap vereceğim. Çok fazla geldiği için bekletiyorum. Hani şey gibi düşünmeyin, ulan adama yazdık ama cevap bile vermedi, tenezzül etmedi diye düşünmeyin. Hafta sonu hepsine cevap vereceğim. Şunu açık etmek istiyorum. Yani arkadaşlar benim meselem şey, birileri beni eleştirdi ve canım sıkıldı değildi o. Biraz sanki yanlış anlayan da olmuş. Ben bu kadar kalabalık bir kitlenin hala önünde çok böyle yedi beyza gibi açık bir şekilde duran stratejiyi benimseyememesi, bunun gereğini yerine getirememesinden ötürü bu kadar sinirliyim. Aktaramıyoruz, kafalardan içeri sokamıyoruz bunu. Bak temas edemiyoruz da değil, temas ettiğimize de sokamıyoruz. Ve ben hep kendimi sorgularım önce. Hata var mı? Yok, gerçekten yok ya. Yani anlattığımız şeyde hata yok. Bu arada görüyor muhatabımız da. Fakat başka sebeplerden küstüğü için, kızdığı için falan saçma sapan işlerin peşinden gidiyor. Sorun bu. Sorun şu arkadaş, ben iktidar olmak istiyorum ve iktidar olurken ahlaksızca yapmamak istiyorum. Bu milletin önünde sonunda bir şekilde ahlaklı ve Türk niyetsi, aynı zamanda kafası çalışan, aynı zamanda bilimsel temellerinde problem olmayan bir iktidar görmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve bu iktidarın yalnızca Türkiye'ye değil dünyaya da çok iyi geleceğini düşünüyorum. E bunun için her şart hazır. Sadece milliyetçi aktörlerde sorun var. Aktörlerde sorun olmasının sebebi de kitledeki bir takım meyiller. O meyilleri ortadan kaldıramadıkça artık öfkeye kapılıyorum ve belki yöntem değiştirmek gerek diye düşünüyorum. Yani kitleye bel bağlamayıp şey oydu. Çok az dostumuz bunu doğrudan anladı. Kitleyi artık muteber, eşit ve saygın bir vatandaş olarak değil, güdülecek davar olarak görmek belki de lazım olan budur demiştim. Yani bunu bu arada böyle olması beni çok üzer. Ben bunu yapabilecek bir insan da değilim demiştim. Yani bir yazı da yazdım bununla ilgili. Tweet attım daha doğrusu. Burada sizinle dertleştim, konuştum. Sorun orada, bu beni sinirlendiriyor. Hayır, olmamalı. Yani insanlara davar muamelesi yapmamalıyız. Anlatabildim mi? Yapacaksak hiç yapmayalım, bu işi bırakalım, komple bırakalım gibi öyle bir şeydi. Onu da söylemiş olayım. Hadi pazartesi için vedalaşalım o zaman. Bugün biraz kısa tutalım programı, çok uzatmayalım. Epeydir bayağı uzatıyoruz fark ettiyseniz. Pazartesi yine görüşeceğiz sevgili dostlar. O zaman da kendinize iyi bakın.